o zaman. Allah'a emanet reis. Reis ne ya? Reis ne ya? Aşkım, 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 aşkım. Kışın, Işık taşı havalı. Işık taşı havalı. Işık Maçtan geliyorum maçtan. Üç aşkım. tane koyduk. Üç tane. Hadi. Işık taşlı olun. Aşkım. Ya aşkım gelsin yanıma. Ya Cansu ben tamamen aklımdan çıkmış. Benim, benim bugün Mambo İlka kursum var ya. Acil ona yetişmem lazım. Aşkım Mamboliko ne ki kursu olsun? Ya bugünlerdeki içimdeki sanat aşkını dışa vurmak için Afrika yerel çalgısı Mamboliko tuttu ellerimden. Hadi görüşürüz. <laughs> Aşkım, sen dün gece 12'ye kadar neredeydin? Ne 12'si ya? Ben de onu diyorum işte, ne 12'si? Neredeydin? Ne neredeydin kızım? Ne bileyim, arıyorum yok. <laughs> Alo, aşkım neredesin sen bu saate kadar? Erdal'layım ya, bizim Erdal yok mu? Erdal kim Ercan? Erdal demedim ki ben sana, Ersan diyorum. Ersan kim Ercan? Ersan değil ya, Erdem, Erdem. Seni anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum aşkım ya, kapat, kapat. Yarın akşam bir yerlere yemeğe mi gitsek? Aşkım. Hı? Yarın akşam diyorum bir yerde diyorum yemeğe mi gitsek acaba. Tamam tamam çıkarız. Sen beni dinlemiyor musun? Ne demek dinlemiyor musun? Tabii ki dinliyorum. O zaman güzel bir rezervasyon yaptır, tamam mı? Olur. Unutmazsın değil mi? Uyku.